Şehvet duygularının alenen paylaşıldığı medya olacak. Bakın bugün daha bundan bir hafta on gün önce bizim ülkemizde türban takarak sosyal medyada göğsünü açıp türbanlıları rezil etme olayı meydana geldi. Müslüman ülkesinde bunun olma şansı var mıydı? Yoktu. Benim anayasam Kur'an-ı Azimüşşan olsaydı, benim Müslüman kardeşimin, Müslümanların yüreğinde Kur'an-ı Kerim orada yer etmiş olsaydı, bir kadının, kadın da demek aslında ayıp olur kadınlara ama öyle birisinin baş örtüsünü takarak Müslümanların simgesini kendi şehveti duygularıyla para kazanmak uğruna sosyal medyada alet edebilir miydi, edemez miydi? Ama bugün o kadın serbest. Bak o kadın serbest. Demek ki bizim eğer İslam'ı yaşıyorsak, İslam'ı tanıyorsak, İslam'ın ne olması lazım? Batılla ayrılması lazım Müslümanın. Bir insan ya batıl olacak ya Müslüman olacak. Ya batılı olacak ya Müslüman olacak. Yerine göre hocam diyor ben örtünmeyi de yerine göre yaparım. Modernim diyor. Ben diyor Müslümanım ama İslamiyet'i diyor modern yaşarım. Yerine göre içer, yerine göre kafama çekerim diyor. Bakın bugünkü İslam anlayışı aynen budur. Ben diyor Müslümanım ama modern Müslümanım diyor. Yerine göre giyinirim, yerine göre giydiririm. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde zaman ve mekana göre bir emir vermemiştir. Müslüman burada da haram işlese haramdır, kapıda da işlese haramdır. Diyor ki burası cami diyor, burada gıybet yapmayalım. Sanki dışarıda mübarek helal olacak, helal olacak diyor. Bura cami diyor, burada küfür söylemeyelim. Dışarı çıktığımız zaman caiz olacak sanki. Ya bura cami, burada ayaklarımı uzatmayalım. Hani sağlam, sağlam inanıyoruz ya, bir Arabistan'a gidip geldiğimiz zaman Beytül Harem'de orada yatanları görürüz. Gelir burada adamların dinine laf ederiz. Ya gittim orada terbiye yok, bir şey yok. Orada ayak ayak üstüne uzatmış yatıyor. Vallahi camide yatılır. Allahu Teala diyor ki orası benim evim, onlar da benim misafirim. Kimse karışamaz ona.
Ama önemli olan dışarıdaki haram, camideki haramla aynıysa haramdır. Burada da gıybet haramdır, sokakta da gıybet haramdır. Burada da küfür haramdır, sokakta da küfür haramdır. Burada da örtüsüzlük haramdır, dışarıda da haramdır. Burada haram olan her şey dışarıda da nedir? Haramdır. Ve leyin se'eltehum men halakas semavati vel arda leyekulunne halakahunnel azizul alim diyor Hazreti Mevlamız. Andolsun ki, yemin olsun ki diyor onlara, gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan hepsi birden Allah derler. Hepsi Allah derler. Bugün gittiğin zaman müşrike de gitsen Allah der, Hristiyana da gitsen Allah der, Yahudi'ye de gitsen Allah der, Müslümana da gitsen Allah der. O zaman biz hani diyoruz ya, Müslümanla gayrimüslim birbirine benzemeyecek. E benzemeyecekse peki onda da ibadet yok, bende de ibadet yok. Onda da faiz var, bende de faiz var. O da anasından doğmuş gibi çıplak, ben de anamdan doğmuş gibi çıplağım. O da özel gününde kafayı çeker, ben de özel günümde kafayı çekerim. E bizim farkımız ne oldu şimdi? Bakın hiçbir ayrımımız yok. Tam tersi adamlar davalarında sadıklar. Onlar hicri yılbaşını kutlamazlar ama biz miladi yılbaşımızda bütün mekanları ve evleri Hristiyan adetleriyle süsleriz. Onlar davalarında bizden daha sadıklar. Onlar bize imrenmezler ama önümüzde Allah nasip ederse bakın bir yılın muhasebatını yapacağız. Bir yıl daha geçti bitti. Yılbaşı denilen zamanda bilmeden veya bilerek milyonlarca Müslüman cehennem azabına bir bir akıp gidecek. Ne diyor? Kime benzerseniz onlardan olursunuz. Kimle, kimi severseniz onunla haşrolunursunuz. E biz Allah'ın o ulama kulları bizim dikkatimizi çekti mi? Bakın. Kitabullah bizim dikkatimizi çekti mi? Sünneti Resulullah bizim dikkatimizi çekti mi?
İlim dergahları bizim dikkatimizi çekti mi? Çekmedi. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine gerçek İslam neyse Rabbim bizi ona yönelmeyi nasip eylesin. Gerçekten Müslümanlık nasıl yaşanacaksa hurafesinden ayrı, efsanesinden ayrı, uydurmasından ayrı, sağından solundan ayrı, Hazreti Rabbimin emrettiği gibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bize naklettiği gibi, ulemanın, evliyaullah'ın bize nakşettiği gibi İslam nasılsa Rabbim öyle yaşamayı nasip eylesin. Rabbim cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.